Arkadaşlar. Şimdi Polly Pocket'ın daha önce serisini açacağız şimdi.
Daha önce açmıştık. Bir sürü Polly Pocket'ımız vardı. Arkadaşlara gösterelim tekrar.
Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz bizde Polly Pocket'ın bütün serilerinden vardı. Hediyeler gelmişti bize. Biliyor musunuz arkadaşlar, bunu Tuvana kendi yaptı. Ben ona öğrettim. Turtle Bob.
Evet.
Hmm. Şimdi ayakkabılarımız Polly Pocket'ın görüyorsunuz. Tarağı, askılar, elbiseler, saç spreyi, makyaj malzemeleri, tarakları, aynaları, parfümleri ve denize giden Polly Pocket'ımız, sörfçü Polly Pocket'ımız Shayna ve diğer kızlarımız burada. Değil mi Tuvanacığım? Evet, diğer elbiselerimiz de burada.
Evet. Şimdi bunu aç.
Şimdi Tuvana yeni gelen hediyesini açıyor. Hadi bakalım. Aç bakalım Tuvanacığım. Harika gidiyorsun. Bak bu tarafa çıkmış. Buradan açabilirsin bence. Harika gidiyorsun.
Evet anne. Evet.
İstersen böyle yatır onu. Bu bebeklerini alalım. Bu Lina'mız, Shine'ımız. Niko'muz çok az. Niko almamız lazım galiba bizim. Evet, onu çekebilirsin. Çekilmiyor mu? Kutuyu tutsan ben çekeyim. Hadi. Ta ta tam. Bir şöyle inceleyelim önce Tuvanacığım. Burada hmm, bak banyosu buradaymış, gördün mü?
Mutfak.
Köpeğinin banyosu. O da buradaymış.
Ee, Papat'ın banyosu.
Evet, o da burada. Burada kaydıraklı havuzu var. Şimdi onu açacağız. Yine bir tanecik elbisemiz daha oldu. Elbise vermişler bu sefer. Bazı oyuncaklarında çıkmıyor ama bunda çıkmış. Aa, mutfağı harikaymış Tuvanacığım. Yatağı da harika.
Evet.
Gördün mü? Bak bak, bornozları bile asılı. Diş fırçaları, diş macunları.
Bakın oraya bak nasıl yapıyorsunuz.
Ona bakarak yapıyoruz. Evet, kullanma kılavuzu değil mi?
Hı hı.
Şimdi ama zaten kurulu olduğu için biz sadece havuzu takacağız. Zaten izlediğimiz için de havuzu nasıl takacağımızı biliyoruz. Başlayalım mı açmaya? Ne dersin?
Evet ama burada çiçekleri var.
Onları koparabilirsin şöyle. Bak şöyle çekelim. Aa, makas getirebilirim ben sana. Beklesen ben makas getireyim sana, olur mu?
Alır.
Açıyor musun? Hadi devam devam açmaya. Biz kestik arkadaşlar. Wow, çıktı. Şunları da al istersen. O
Ay ay.
Ben yardımcı olacağım sana.
Tamam. Kaydırak.
Evet, kaydırağı, havuzu.
Hadi.
Harika görünüyor. Evet, takıyor musun? Ama önce sopasını takmak gerekiyor. Kutusunda öyle yazıyordu.
Hmm.
Evet, sen önce bence bize evi aç. Evdeki malzemeleri çıkar yavaş yavaş. Bize doğru çevirebilirsin biraz. Biz de görelim. Masasına bakalım. O sandalyeleri, masaları harikaymış. Bence şunu koparalım, oraya koyalım. Arkadanmış o. Çıkmadı mı?
Bu çıkacak.
Bant vardır. Bantları çekmen gerekir. Sen istersen şurayı kaldır yavaş yavaş. Bak orada küvetimiz var. Küveti kaldırman lazım.
Tamam sen bunu
Ben bunu çıkartayım. Yavaş. Bak bant var. Bantı çıkarmadan çıkarman zor olabilir. Bant var orada. Evet. Bak çıkardım. Harika. Ayakkabılara bayıldım. Elbisemiz ve ayakkabımız harika. Ay, banta yapışmışlar Tuvana. Al bakalım.
Allah.
Göster onları bize. Bakalım nasılmış. Evet, çıkardın mı? Bak burada elbise kaldı.
Evet dur onları.
Bu sopayı da çıkardık.
Allah.
Bu sopa sanırım şuraya oturtulacak. Oldu mu? Evet, şimdi Tuvana devam ediyor arkadaşlar. Biz bir kısmını taktık. Şimdi Tuvana üst katı açıyor.
Buraya açmışız.
Evet. Evet, şimdi onları çıkaracak. Bakalım nelerimiz varmış. Hmm, banyo örtüsü var bir tane. Plaj örtüsü. İçecekler var. Oo, simiti bile var Tuvana. Simit varmış burada bak. Gördün mü?
Evet.
Harika.
Hı hı. İçecekleri çıkarmaya çalışıyorum.
Çıkar bakalım, çıkar. Burada da bak köpeğimiz sallanıyor Shayna ile birlikte. Biri mama yiyor. Kemiklerimize bakar mısınız ya? Kemiklerimiz çok harika.
Burada bir sürü kıyafeti ve şey var. Bir sürü Shine'ımız, Polly'miz var.
Bunu açalım.
Tuvana havuza su dolduralım mı?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bu havuza su dolduracağız ve Polly Pocket'ımızı kaydıracağız. Koş getir bakalım suyumuzu.
Hadi getiriyorum.
Vay, Tuvana getiriyor. Ben de size içecekleri göstereyim arkadaşlar. Bakın bu içecekleri. Bakar mısınız? Harika içecekleri var. Küveti, ayakkabılarını yatak odasına koyduk kıyafetleriyle birlikte. Mutfağı bu şekilde Polly Pocket'ın. Merdivenleri var çıkmak için. Kaydırağını yaptık. Şimdi Polly Pocket'ımız buraya takacağız ve aşağı kayacak. Bakalım nasıl olacak. Tuvana gelsin ve kendi yapsın istiyorum. Bunlardan bahsetmiş miydik size? Polly Pocket'ın fareleri, kedisi var bizde. Tabi burada köpeği bayılmış sallanırken. Burada yemek yiyorlar. Getiriyor musun? Hadi bakalım, çok heyecanlı. Çok sabırsızlanıyoruz. Çabuk ol. Bu yeni çıkan Polly Pocket'ımız. Şimdi bunu buraya böyle takacağız. Böyle kayacakmış. Bakalım nasıl kayacak. Tuvana suyu getirdi arkadaşlar. Şimdi dökecek. Çok heyecanlı.
Şimdi simidini koyalım bunu.
Aşağıda kalsın simidi.
Tamam.
Şurada. İçine koy. Orada istediği zaman alır.
Havlusunu ben alayım.
Şimdi kaydır bence Polly Pocket'ını. Bakalım nasıl kayacak.
Hadi bunu alalım buradan.
Aşağı doğru it. Kayar o. Huhu, iniyor bak bak bak. Vay. Gördün mü, aşağı kadar indi. Evinden gelebiliyor oraya. Evet.
Hadi kaysın.
Oo, şimdi havuzundan mı kayacak? Huhu, kaydı valla.
Simidini alalım.
Aa, burada salıncağı da varmış Polly Pocket'ın.
Hadi ona bindirelim.
Bence o yüzsün. Shine'yi bak, Shine'yi bindirebilirsin salıncağa.
Tamam.
Shine salıncağa binsin, Polly Pocket'ımız yüzsün. Yuhu. Vay vay vay, nasıl yüzüyor.
Şimdi bunu kaldıralım. Şimdi takalım.
Evet, şimdi Shine'yi da taktık. Şimdi simitini takıyor Polly Pocket. Simitiyle yüzü kayacak. Vay.
Huu, çok eğlenceli.
Ya ben sörf yapmaya gelebilir miyim?
Tabii ki de.
Vay, Shine da geliyor.
Ben Mi.
Uhu, surf. En sevdiğim. Şayna nasıl sallanıyor? Vay, harikaymış. Şayna'nın kafasını çevir bize. Kafası dönmüş. Vay, gözlükleri de çok güzelmiş değil mi Şayna'nın?
Hı hı. Ama o
Arkadaşlar Tuvana devam ediyor oyununa. Buraya aşağı aldık. Burada daha rahat oynayacağını söyledi. Değil mi Tuvana'cığım?
hı hı. Buraya su doldurdum bakın.
Evet, çok güzel yüzüyormuş Polly Pocket. Vay, küveti harikaymış değil mi?
Hı hı. Ve buna da su dolduralım.
O da köpeğin küveti. Ona da su doldur. Getir köpeği yüzsün.
Tamam.
Ben o sırada bakayım bakayım yatağında nasılmış. Ah, misafir olarak Şayna gelmiş. Şayna da burada yüzüyor.
Şu an oraya yüzebilir zaten.
Hmm. Yatağı çok güzelmiş arkadaşlar.
Bu bardağı alıp geliyorum.
Yatağına bayıldım. Bu yatağın bir özelliği olmalı. Böyle hareketli gibi duruyor. Vay arkadaşlar, çözdüm. Bakın iki yataklı oluyor. Tuvana bak, Şayna burada kalabilir. İki tane yatak oluyor, gördün mü?
Anne hayır su döktüm.
Evet. Pe- şey peçete getirebilirsin şuradan.
Bu.
Bakın Tuvana her yeri su yaptı. Köpek de yüzsün artık. Tuvana buraları siliyor <laughs> arkadaşlar. O kadar su döküldü ki. Oh my god.
Köpek buraya saklanmış.
Ah ah ah. Köpek de geliyor şimdi arkadaşlar. Köpek de yüzecek. Vay. Ah ah ah. Köpeğimiz de yüzüyor. Bu köpek nasıl yüzüyor böyle? Böyle yüzülür. Şayna'nın uykusu gelmiş.
Benim uykum geldi.
Bence artık Şayna'yı ikisini de yatırabilirsin. Bak yatakları da hazır.
İki tane yatak var. Bir de şöyle
Evet, böyle yapınca tek yatak, böyle yapınca iki yatak. Harikaymış ya. Bayıldım, bayıldım. Küvetimiz de su dolu. Hmm.
ben yukarıya atacağım.
Benim de uykum geldi. Beni de yatırır mısınız lütfen?
Ay dur. Dur bakalım kızım. Dur tamam.
Ama sıcaktır zaten, üstümü örtmeyin benim.
Tamam. Ah,
Ah Tuvana, kızlar uyudu mu?
uyudu.
Hadi biz de artık dinlenme molası yapalım mı biraz?
Evet ya.
Biz de serin bir şeyler içelim. Hava çok sıcak değil mi?
Evet.
Kızlarımız hazır uyumuşken biz de bir şeyler içelim o zaman. Hadi bir bay bay yap bakalım bana.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı.